Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sinan Sardoğan, herkesi resmen kandırdı, deli taklidi yaparak katil olmadığını söyleyen Sinan Sardoğan acımasız bir şekilde Arife Gökçe'ye tecavüz edip öldürdüğü iddia edildi. Konuyla ilgili yapılan özel incelemede, herkesin şoke olacağı gerçek ortaya çıktı. Tokat 11 gündür kayıp olan Arife Gökçe'yi arıyor, 64 yaşındaki 5 çocuğu 12 torunu bulunan Arife Gökçe evinde tavuk pişirirken kayıplara karıştı. Arife Gökçe'nin kayıp vakası araştırılırken, köylüsü Sinan'ın yaşlı kadına cinsel tacizde bulunduğu ve sürekli cinsel içerikli mesajlar attığı ortaya çıktı.
5 çocuğu,
12 torunu olan Arife Gökçe, oğlunun sınıf arkadaşı olan ve kendisine Arife anne diyen Sinan Sardoğan isimli tacizcisinin hedefi oldu. 64 yaşındaki Arife Gökçe, 11 gün önce evinde eşi için tavuk pişirirken kayıplara karıştı.
Eşi ve
Çocukları Arife Gökçe'yi her yerde aradı ama izine rastlayamadı. Jandarma devreye girdi ve tüm köyde arama yapıldı ancak Arife Gökçe sırra kadem basmıştı. Arife Gökçe'nin soruşturma derinleştirilince Sinan Sardoğan tarafından cinsel taciz mesajlarına maruz kaldığı ortaya çıktı.
kaybolmasıyla ilgili
Sinan Sardoğan, o gün hiç görmedim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia edince Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu. Sinan Sardoğan'ın kayıt dışı yaptığı o konuşmada, Kadir ve Mustafa'nın kaçırdıkları Arife Gökçe'yi tecavüz ettiklerini söyledi. Sinan Sardoğan kendisinin onlarla gitmediğini ve kadına tecavüz etmediğini iddia etti. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.